Yürüyün. Geç şöyle hanım.
Heh?
Amirim bir bakar mısınız?
Baktım, ne vardı?
Bu hanım çarşıda şu esnafla kavga etmiş, adamın vitrin camını kırmış.
Doğru amirim. Vitrinimi kırdı bu karı.
Sus lan! Eğer biraz daha konuşursan vitrin camını kırmakla kalmayıp kafanı da kırarım.
Hanım, dayı mısın, hala mısın? Niye böyle yapıyorsun?
Bakın, bakın görüyor musunuz amirim? Kadın haliyle hala dayılanıyor. Şikayetçiyim.
Sus lan! Ne yapayım amirim? O da o kadar pahalı satmasın mallarını. Resmen kazıkçı, düzenbaz.
Bakın hala kemse söylüyor. Şikayetçiyim, davacıyım ben.
Sus lan!
Hadi.
İyi o zaman. Alın bu kadını götürün, ifadesini alın, zaptını tutun, gerekeni yapın.
Baş üstüne. Yürü hanım.
Yalnız zabıt tutmadan önce söyleyeyim. Ben Salih Taşoğlu'nun karısıyım.
Kimin dediniz?
Salih Taşoğlu.
Ya. Amirim. Bu kadın Salih Taşoğlu'nun karısıymış.
Kimmiş ulan bu Salih Taşoğlu?
Vallahi bilmiyorum ama isim bana hiç yabancı gelmedi.
Git öğren bakayım.
Baş üstüne. Hanımefendi, bu Salih Taşoğlu kimdi acaba?
Koca.
Aa, <laughs> yani siz Salih Taşoğlu'nun eşisiniz.
Aynen öyle. Öz be öz 20 yıllık karısıyım.
Evet, ismin?
Hayriye Taşoğlu.
Dur bir dakika, dur. Acele etme, bekle bekle. Başımıza gelene bak ya. Başkomiserim ne yapacağız şimdi?
Ya ne bileyim ben, isim de hakikaten tanıdık bir isim.
Yani bu kadar kasıla kasıla söylediğine göre mutlaka güvendiği bir şey var.
Sen şunu biraz oyala da ben emniyet müdürlüğüne telefon edeyim, öğreneyim kim bu Salih Taşoğlu?
Çok iyi olur komiserim yani. Durup dururken şimdi ta Tatvan'a sürülmek istemem. Ey Allah'ım yarabbim. Geç hadi be. Hanımefendi çay, kahve bir şey alır mısınız?
Evet sayın emniyet müdürüm, aynen anlattığım gibi. Ne yapacağız şimdi bu kadını?
Salih Taşoğlu demiştin değil mi? Allah Allah. Ben de çıkaramadım kendisini.
Vallahi isim bana çok tanıdık geliyor efendim.
İsim bu kadar tanıdıksa muhakkak kendisi de tanıdık bir simadır. Ben bir de valilikten sordurayım.
İçin hanımefendi bir kahvemizi.
İçin hanımefendi, kola, dondurma.
Lütfen.
Hadi sizi kırmayayım, bir kahve alayım. Ha ne diyordum? Geçen gün Salih'le konuşuyoruz. Şu polisler dedim. Ah ne kadar çok yoruluyorlar dedim.
Kendileri ne dedi?
Haklısın hanım dedi. Her gün görüyorum. Vatan için gözümün önünde didinip duruyorlar dedi.
Eksik olmasınlar.
Sizler gibi düşünen büyüklerimiz de olmasa.
Benim zabıt ne olacak amirim? Dükkanı öylece bırakıp geldim ben.
Başlatma lan zaptına maptına şimdi. Herife bak, hem suçlu hem güçlü. Hanımefendinin hatırı olmasa ben bilirim sana yapacağımı.
Aa, ilişmeyin adama amirim, yazıktır.
Çok haklısınız hanımefendi.
Amirim iç işlerinden arıyorlar. Sayın Taşoğlu ile ilgiliymiş.
Bağla yavrum, bağla.
Alo, buyurunuz efendim.
Biz bu Salih Taşoğlu'nun kim olduğunu bulamadık. Bizde hiçbir kaydı yok.
Desenize kendisi çok önemli bir zat o zaman.
<laughs> Kuvvetle muhtemel. İş bu sebepten karısına gereken ilgiyi gösterin.
Hay hay efendim, emredersiniz.
Amirim, Salih Taşoğlu aradı. Karım oradaymış, almaya geliyorum dedi.
Salih Taşoğlu buraya mı geliyormuş?
Buraya geliyor.
Çabuk etrafı toparlayın. Çabuk etrafı toparlayın. Mahmut! Mahmut!
Buyurun amirim.
Salih Taşoğlu buraya geliyormuş.
Ciddi misiniz?
Evet.
Olamaz böyle bir şey amirim. Eyvah.
Ya inşallah kadın bizi şikayet etmez. Yanarız vallahi.
Ciddi mi söylüyorsunuz? Bir dakika amirim, bir dakika amirim. Amirim, yok. Vallahi sürüm sürüm sürerler bizi doğuya amirim.
Mersi.
Bu şikayetçi olan esnafı ne yapalım amirim?
Atın onu içeri. Gerekeni yapın. Bir daha birisini şikayet etmeden önce 3 hafta düşünsün.
Baş üstüne amirim.
Hanımefendiye sor bakalım başka bir emri var mı?
Amirim, Salih Taşoğlu geldi.
Salih Taşoğlu geldi. Salih Taşoğlu geldi. Salih Taşoğlu geldi.
Evet.
Buyurun beyefendi.
Merhaba.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar.
Eşiniz içeride.
İçeride?
Böyle buyurun.
Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, hoş geldin Salih'cim. Biz de memur beylerle sohbetliyorduk.
Ah <laughs> iyi iyi. Bana da karın çarşıda vukuat yarattı dediler. Koştum geldim yani.
<laughs>
Amirim, bu bey çok sıradan biri gibi duruyor.
Salak, hatırlarsan ünlü Yeşil Bey de eskici gibi dolaşırdı ama 100 ünlü Türk'ten biriydi. Efendim çok özür dileriz. Arkadaşlar bir hata yapmışlar. Hanımefendiyi buraya kadar yormuşlar.
Rica ederiz. Biz de size rahatsızlık verdik sayın komiserim. Özür dilerim.
Sayın komiserim, ya bu kadar saygıya ne gerek var? Benim bildiğim hiçbir büyüğümüz küçüğüne bu kadar saygı göstermez.
Asla.
Hadi karıcığım biz de gidelim artık ha.
Gidelim hayatım.
Affedersiniz Salih Bey, isminiz çok tanıdık. Ne işle meşgulsünüz acaba?
Efendim bendeniz sizin karakolun karşısındaki nalburiyenin sahibiyim. Oradan komşuyuz. Bir de tabelanın üstünde adım yazıyor. Gelip geçerken muhakkak görmüşsünüzdür. Ondan yabancı gelmemişimdir ya.
Ha bildim, bildim. Demek sen bir şey değilsin ha. Atın bunu içeri.
Baş üstüne amirim.
Bak, bırak.
Geç.
Memur bey, siz bizi içeri atıyorsunuz ama Necdet Topaç dayım olur.
Ya.
Ha, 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 ha. Amirim.
Sen benim olmazsan, olmazsan, olmasan da. Sen benim olmazsan, olmazsan, olmasan da.